Haberin merkezi Kanal Urfa ekranlarından bir kez daha merhabalar. Gelişmelerle ana haber bülteninde yeniden sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyenler, siyasi partiler ve ittifakların 14 Mayıs'ta yapılacak 28. dönem milletvekili genel seçiminde kullanılacak Birleşik Oy Pusulası'ndaki yerleri kurayla belirlendi. Cumhur İttifakı 8. sırada, Millet İttifakı ise 18. sırada yer alacak.
14 Mayıs'ta yapılacak 28. dönem milletvekili genel seçiminde ittifakların ve siyasi partilerin birleşik oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesi için YSK'da kura çekimi gerçekleştirildi. YSK Başkanı Ahmet Yener, kura çekimi öncesi seçime katılacak partileri ve ittifakları açıkladı.
14 Mayıs 2023 Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçiminde ittifakların ve siyasi partilerin birleşik oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesi için yapılacak olan kura çekimine hoş geldiniz. 11.3.2023 tarihli 2023'e 72 sayılı kararı ile seçilme yeterliliğine sahip siyasi partiler belirlenmiş ve 36 siyasi partinin seçime katılabileceği tespit edilmiştir. Bu süreç içerisinde 36 siyasi partiden Emek Partisi, Hür Dava Partisi seçimlere katılmayacağını bildirmiştir. Yine bugün Demokratik Sol Parti ve Halkların Demokratik Partisi de kura çekimine katılmayacaklarını ve Birleşik Oy Pusulası'nda yer almayacaklarını belirtmişlerdir. Buna göre bugün yapılacak olan kura çekimine alfabetik sırayla katılacak olan siyasi partilerimiz
Daha sonra kura çekimi başladı. Buna göre Cumhur İttifakı oy pusulasında 8. sırada, Millet İttifakı ise 18. sırada olacak. Emek ve Özgürlük İttifakı 9. sırada, Ata İttifakı 19. sırada bulunacak.
Şanlıurfa'da çay ocağında oturan husumetlisine pompalı tüfekle ateş açan bir kişi, husumetlisiyle birlikte iki müşteriyi de yaralamıştı. Olaya ait güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı.
Şanlıurfa'da çay ocağında oturan husumetlisine pompalı tüfekle ateş açan şahıs husumetlisiyle birlikte iki müşteriyi de yaraladı. Olay Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi Adnan Menderes Bulvarı üzerinde yaşandı. Cezaevinden yaklaşık 10 gün önce çıktığı öğrenilen Doğan K., aralarında alacak verecek meselesi nedeniyle husumet bulunan Gökhan Y ile yolda karşılaşıp kavga etti. Araya girenlerin kavgayı ayırmasının ardından bölgeden ayrılan Doğan K., pompalı tüfek alarak arkadaşı Mehmet Ç ile birlikte geri döndü. Husumetlisi Gökhan Y'nin oturduğu çay ocağına 3 el ateş eden Doğan K., arkadaşıyla birlikte kaçarak bölgeden uzaklaşmaya çalıştı.
Devriye atan polislerin kovaladığı şahıslar yakalanarak gözaltına alınırken saldırıda Gökhan Y ile birlikte çay ocağında oturan müşteriler Müslüm G ve Hasan H de yaralandı. Yaralılar olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Bilecik Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Saldırıda yoldan geçen mahalle muhtarı Mehmet C'nin aracının da isabet aldığı belirlendi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Gaziantep Havaalanı yolunda gece saatlerinde iki otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 5 kişi hayatını kaybetti, bir kişi de ağır yaralandı.
Gaziantep'te gece saatlerinde iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Kaza Gaziantep'in havaalanı yolunda meydana geldi. Sürücüleri öğrenilemeyen iki araç kafa kafaya çarpıştı. Kazada Gaziantep istikametine giden otomobilde bulunan yabancı uyruklu Madal Ahmat, Sara Mustafa, Abdullah Ahmat'la havaalanı istikametine giden otomobilde bulunan avukat Emre Özmen'le avukat Doğan Küpeli toplam 5 kişi olay yerinde hayatını kaybederken bir kişi ise ağır yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda 112 sağlık ekibiyle itfaiye sevk edildi. Hayatını kaybeden 5 kişi Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na götürülürken ağır yaralanan bir kişi ise hastaneye kaldırıldı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Şanlıurfa'da bir bina girişine park edilen motosikletin iki hırsız tarafından çalındığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Şanlıurfa'da bir bina girişine park edilen motosikletin iki hırsız tarafından çalındığı anlar kameraya yansıdı. Hırsızlık Karaköprü ilçesine bağlı Seyrantepe mahallesinde meydana geldi. Bina sakinlerinden İbrahim Çoban motosikletini bina girişinde park ederek evine gitti. Sabah uyandığında motosikletinin olmadığını fark eden Çoban güvenlik kamerası kayıtlarını inceledi. Motosikletin çalındığını kamera kaydından fark eden Çoban durumu polise bildirdi. Polis iki hırsızın kimliklerinin tespit edilerek yakalanması için çalışma başlattı. Yaklaşık 30.000 TL zararının olduğunu belirten İbrahim Çoban motosikletinin bulunmasını istedi.
Güvenlik kameralarına baktığımız zaman gece 1.30-2 arası iki tane hırsız buraları gözetleyip içeri giriyorlar. Motorları bir keşfediyorlar. Güvenlik kamerasını görüyorlar. Güvenlik kamerasının da kablolarını koparıyorlar. Motosikletimin boyun kısmı kilitli olduğu halde boyun kısmını açıp, kırıp açıp dışarıya çıkarıyorlar, götürüyorlar. Yani çalıyorlar.
İki hırsızın yakalanması için çalışmalar sürüyor.
Elmacı Dede lakabıyla tanınan Muhammed Yılmaz, meyveler ve temin ettiği gıda kolilerini Suriye'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı.
Denizli'de yaşayan 72 yaşındaki Muhammed Yılmaz bahçesinden topladığı elmalar ve temin ettiği gıda kolilerini Suriye'nin kuzeyindeki Rasulayn bölgesindeki ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı. Operasyonlara katılan askerlere elma götürmesiyle tanınan Mehmetçik sevdalısı Yılmaz, bu yıl bahçesinde yetiştirdiği elmaları toplayarak Türk bayraklarıyla süslediği ve üzerine Hedef Kızıl Elma, Barış Pınarı Harekatı, Hakkari Kıran, Pençe Kaplan yazdığı minibüsüyle Mehmetçiğe ulaştırmak için Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine geldi. İzinlerin ardından Ceylanpınar Gümrük Kapısı'ndan Resulayn ilçesine geçen Muhammed Yılmaz, yanında götürdüğü elmaları ve erzak kolilerini ihtiyaç sahibi ailelere dağıttı. Yılmaz, gazetecilere yılın belli dönemlerinde bahçesinde yetiştirdiği elmaları Suriye'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırdığını söyledi.
Malumunuzdur bu benim 5. Resulayn'a gelişim. İlk geldiğimde 3-4 sene oldu Allah alem. Ana sınıf açmıştık 8 tane. O ana sınıfı faaliyete getirdikten sonra bu 5. gelişim. Ve ara ara geliyorum ki burada mağdur insanlar çok olduğu için o mağdurların gıda ihtiyaçlarını geçenlerde kışı rahat geçirebilmeleri için battaniye getirmiştim. Şimdi ise tekrar mağdurları mutlu edebilmek için Ramazan dolayısıyla gıda yardımı getirdim. Bir de ayrıyeten oradaki çocuklara da elma ikram edip onları da mutlu edip onların yüzlerindeki bir tebessümü görebilmek için şimdi yine Resulayn'dayım. Hedefimiz Kızıl Elma. Hedef Kızıl Elma'ya ulaşıncaya kadar yola devam.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, yerli ve milli otomobil TOGG'la trafikteki ilk sürüşünü gerçekleştirdi.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, yerli ve milli otomobil TOGG'u teslim alarak trafikteki ilk sürüşünü gerçekleştirdi. Bakan Nebati sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda hepimizin ortak gururu yerli ve milli TOGG otomobilimizi bugün teslim alarak büyük bir heyecan ve keyifle trafikteki ilk sürüşümü gerçekleştirdim. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılını milletimizle yan yana inşa ederken her alanda insanımızın tüm hayallerini birer birer gerçekleştirmeye aralıksız devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa'da selin yaralarının sarıldığı mahallelerde gece geç saatlerde vatandaşları ziyaret eden Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül kadınlara mutfak seti hediye etti.
Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketinin yaraları el birliğiyle sarılmaya devam ediliyor. Felaketin yaşandığı ilk günden bu yana vatandaşların dertlerine derman olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, vatandaşların sorunlarıyla yakından ilgileniyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı tarafından oluşturulan iletişim çadırında vatandaşlardan alınan talepler bir bir yerine getiriliyor. Vatandaşların talepleri doğrultusunda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından mutfak seti dağıtımına başlanıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, gece geç saatlerde Süleymaniye, Karakoyun, Hızmalı ve Akabe mahallelerinde vatandaşları ziyaret etti. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, mutfak seti dağıtımına eşlik etti. Vatandaşların tek tek kapısını çalan Gönüllerin Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, kadınlara mutfak setlerini hediye etti. Vatandaşlarla yakından ilgilenerek talep ve önerilerini dinledi. Başkan Beyazgül, AK Parti Şanlıurfa İl Başkan Vekili Cuma Ağaç'la birlikte mahallelerde sürdürülen bakım ve onarım çalışmalarını yakından takip etti.
Dikkatsizlik, yorgunluk, aşırı hız ve daha birçok neden sonrası oluşan trafik kazaları. İşte Şanlıurfa'da meydana gelen yüzlerce trafik kazası ve bu kazaların bilançosu.
Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı Mart'ta yurt genelinde yaşanan ölümlü ve yaralanmalı trafik kazaları verilerini paylaştı. Başkanlığın verilerine göre Mart'ta Türkiye genelinde 159'u ölümlü, 15.173'ü yaralanmalı, 25.372'si maddi hasarlı olmak üzere toplam 40.704 trafik kazası meydana geldi. Kazalarda 22.515 kişi yaralandı, 187 kişi ise kaza yerinde hayatını kaybetti. Verilere göre Şanlıurfa'da Mart ayında 621 kaza meydana geldi. Kentte Mart'ta ölümlü ve yaralanmalı 322 kaza gerçekleşirken maddi hasarlı 299 kaza oluştu. Bu kazalarda 3 kişi hayatını kaybederken 484 kişi de yaralandı. Şanlıurfa'da yılbaşından bu yana yaşanan toplam ölümlü ve yaralanmalı 924 kaza, maddi hasarlı 848 kaza meydana geldi. 2023'ün başından itibaren yaşanan bu kazalarda 14 kişi hayatını kaybederken 1481 kişi de yaralandı.
Erzurum'un Uzundere ilçesinde gece yarısına başlayan yoğun kar yağışı kısa sürede etkili oldu. Sağanak yağmurun ardından başlayan kar yağışı bölgede şaşkınlığa neden oldu.
Ağaçların çiçek açmasıyla birlikte baharın gelmesi beklenirken yoğun kar yağışının ardından meyve çiçeklerinin don riski vatandaşları endişelendirdi. Bölge halkı meyve çiçeklerinin soğuktan etkilenip verimin az olacağından endişe ediyor.
Yani tıpkı eski günlerdeki gibi Erzurum yine her zamanki gibi yani. Nisan ayında dışarıda başka şehirlerde yağmur yağarken burada kar yağar. Erzurum yine güzel görüntüsüne büründü. Yine gelinliğini giydi. Sorun yok, böyle iyi. Hani kar su olarak bize geri döneceği için güzel de oldu. Bence bereketli oldu. Ramazan'ın bereketi. İyi ki yağdı.
Büyük kar taneleri şeklinde yağan yoğun kar kısa sürede kentin beyaza bürünmesine neden oldu.
Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri verilerine göre Türkiye'den geçen yıl 104 ülkeye 10 milyon 549 bin dolarlık pul biber ihracatı yapıldı.
Güneydoğu Anadolu İhracatçıları Birlikleri verilerini açıkladı. Verilere göre geçen yılın Ocak-Mart döneminde 2 milyon 527 bin dolar olan pul biber ihracatının tutarı bu yılın aynı döneminde yaklaşık %14 artışla 2 milyon 877 bin dolara çıktı. Bu yılın ilk çeyreğinde Almanya, Hollanda, Suudi Arabistan, İngiltere, Birleşik Arap Emirliği, Libya, Kanada, Çin Halk Cumhuriyeti, Umman, Japonya, Bulgaristan, Gana, Mozambik, Irak, Fransa, ABD, Rusya, Küba ve Fas'ın da aralarında bulunduğu 68 ülkeye 1035 ton pul biber gönderildi. Ülkeler bazında pul biber ihracatında ilk sırayı 435 bin dolarla Almanya aldı. Bu ülkeyi 430 bin dolarla Hollanda ve 362 bin dolarla Suudi Arabistan izledi. Şanlıurfa Ticaret Borsası Meclis Başkanı İsa Kızıldemir, pul biber ihracatında geçen yıl başlayan artışın yeni yılın ilk döneminde de devam etmesinin çok önemli olduğunu söyledi.
Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketinde yıldırım çarpması sonucu yaralanan şahıs özel bir hastanede yapılan tedavi sonucu sağlığına kavuştu.
Şanlıurfa'da 14 Mart gecesi yaşanan sel felaketinde bir kişi yıldırım çarpması sonucu yaralandı. Şanlıurfa dışında bir hastaneye sevk edilen hastadan istenilen sonuç alınamayınca Şanlıurfa'daki özel bir hastaneye getirildi. Operatör Doktor Servet Gençağa tarafından tedavi edilen hasta eski sağlığına kavuştu. Doktor Gençağa hasta hakkında bilgi verdi.
Dış merkeze başvuran hastamız ardından şehir dışında bir dış merkeze başvurmuş ve orada opere edilmiştir. Yapılan operasyondan sonra istenen sonuç elde edilememiştir ve hastamız bizim hastanemizi tercih ederek burada plastik cerrahi uzmanımız operatör doktor Servet Gençer tarafından başarılı bir şekilde opere edilmiştir. Yapılan operasyondan sonra hastamız sağlığına kavuşmuş ve sağ sağlıklı bir şekilde taburculuğu planlanmıştır.
Tedavisi tamamlanan hastaysa doktora teşekkür etti.
Hastanenizde olduğum süre boyunca doktorlarınızdan, herkesten çok memnunum. Teşekkür ederim herkesten.
Biz teşekkür ederiz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu tarafından düzenlenen iftar programına katıldı. Şanlıurfa'nın genç bir şehir olduğunu söyleyen Başkan Beyazgül, gençliğe destek olmanın yarınlara umutla bakmak olduğunu dile getirdi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, 11 ayın sultanı Ramazan ayı dolayısıyla hemen her gün farklı bir iftar sofrasında iftarını açarak vatandaşlar, esnaf ve STK temsilcileriyle bir araya geliyor. Başkan Beyazgül'ün bu seferki iftar durağı Şanlıurfa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu tarafından düzenlenen iftar programı oldu. Şanlıurfa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Adnan Yükselir ve kulüp yöneticileri tarafından karşılanan Başkan Beyazgül, Şanlıurfa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun gençliğin şehri Şanlıurfa'da çok önemli görevler üstlendiğini kaydetti.
Bizim en önemli işimiz gençlik. Allah muhafaza gençlik kaybolursa bizim geleceğimiz kaybolur. 47 tane spor salonu açtı ve yine 3 gençlik merkezimiz 20'ye çıkardı. Bu gençler ilk geldiğinde hadi bakalım Türkiye şampiyonu ileride istiyorum veyahut da bölge şampiyonu, baktık ki uluslararası dereceler bile aldılar. Şimdi beraber gayret edelim. Yani Urfa'yı bu konularda da çok yukarılara çekelim. Bize düşen bir husus olursa biz yanınızdayız. Onu unutmayın. Yeter ki başarılı çocuklar bulalım, yukarılara çıkaralım. Spor kulüpleri bir yandan çocuklarımızı ahlaken güzel yetiştiriyorlar. Bir yandan fiziken güzel yetiştiriyorlar. Bir yandan çocuk gençliğini, çocukluğunu yaşıyor.
Şanlıurfa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Adnan Yükselir ise Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün her zaman destekçileri olduğunu belirtti.
Özellikle
Yani burada bizi burada mutlu eden yıllarca geldiğinden beri Büyükşehir Belediye Başkanımız ne zaman kapısına gittikse boş dönmedi. Bir dediğimiz hiçbir zaman iki olmadı. Ben burada amatör spor camiası adına, federasyonum adına şükranlarımı arz ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Eyyubiye Belediyesi doğalgaz şebeke tesisi için daha önce kazılan ve 15 Mart'ta yaşanan sel afetiyle birlikte tahrip olan sokaklardaki kilitli parke döşeme çalışmalarına hız verdi.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye İlçe Belediyesi Şanlıurfa merkezinde olmasına rağmen doğalgaz kullanamayan mahallelere şebeke tesis edilmesi için kazılan sokaklar başta olmak üzere sel afetinden de etkilenerek tahrip olan kilitli parke çalışmalarına birçok noktada devam ediyor. Doğalgaz şebekesi döşenirken kazılan ve test çalışmaları tamamlanana kadar bozuk halde kalan sokakların tamamını test çalışmaları bittikten hemen sonra onaran Eyyubiye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Akabe Mahallesi'ndeki yol onarımını da en kısa sürede tamamlamayı hedefliyor. Sel afetiyle birlikte çok sayıda sokağın sel suları altında kaldığı Akabe Mahallesi'nde önce sokaklar ve evler çamurdan temizlendi. Basınçlı suyla çamurdan temizlenen evler ve sokaklar daha sonra deterjanla yıkandı. Kurumasının ardından boyama çalışmaları başlayan evler ve sokaklarda kilitli parke taşı yenilemesinin tamamlanmasıyla hayat normale dönecek.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle kurulan Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı bünyesindeki Akçakale fidanında yetiştirilen buğdayların ilaçlama çalışmaları devam ediyor.
İlk buğdayın topraklarında ekildiği bereketli hilalin merkezi Şanlıurfa'da Büyükşehir Belediyesi tarafından Akçakale fidanlığında 350 dekarda yetiştirilen buğdaylar yemyeşil görünüşüyle renk cümbüşü oluşturuyor. 350 dekar alan üzerinde ekilen buğdaylar hasat döneminin ardından Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Halk Ekmek Fabrikası'nda ekmek yapmak üzere kullanılacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ekipleri yeşile bürünen tarlada ilaçlama ve bakım çalışmalarını periyodik olarak sürdürüyor. Akçakale fidanlığında ekimi yapılan ekmeklik buğdayların ilaçlama çalışmasını gerçekleştiren ekipler Haziran-Temmuz aylarında hasada başlayacak. Buradan elde edilecek buğdaylar önce una dönüşecek, ardından Halk Ekmek Fabrikası'nda ekmek yapımı için değerlendirilecek. Böylece dışa bağımlılık azaltılırken üreten belediye modeliyle Şanlıurfa kazanacak.
Haliliye Belediyesi bünyesindeki tekvando ve judo kursuyla bir yandan gençlerin sportif faaliyetlere katılımları sağlanıyor, bir yandan da lisanslı sporcular yetiştiriliyor.
Gençlerin spor faaliyetlerine katılımlarını sağlamak, sporu sevdirmek ve lisanslı sporcular yetiştirmek gayesiyle hizmete sunulan Haliliye Belediyesi bünyesindeki spor merkezleri gençlerin uğrak adresi oluyor. Spor kurslarıyla gençlere vakit geçirecekleri ortamlar sunulurken çeşitli branşlarda verilen eğitimlerle spor alışkanlığı kazandırılması hedefleniyor. Bu kapsamda Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi'nde judo kursu ve Süleymaniye Aliya İzzetbegoviç Spor Merkezi'ndeki tekvando kursuyla gençlere eğitimler veriliyor. Tekvando ve judo kursuna katılan 7-14 yaş aralığındaki gençler alanında uzman eğitmenler tarafından teknik ve uygulamalı eğitim alıyor. Forma desteğinin de sağlandığı kurslardan yararlanan gençler, geleceğin genç yetenekleri olmak için uzman hocaları nezaretinde ter döküyor. Sporcu olmak isteyen gençlere yüzme, basketbol, voleybol, badminton, tekvando ve judo branşlarının sunulduğu bu kurslarla hayallerine hazırlanırken tatil ve boş zamanlarını da sporla geçiriyor. Sunulan imkanla hem teknik hem de uygulamalı eğitim alarak vakitlerini sporla geçirdiklerini ifade eden gençler, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkür etti. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise 7-14 yaş aralığındaki çocukların basketbol, voleybol, badminton, yüzme, tekvando ve judo dallarında devam eden kurslara spor merkezleri aracılığıyla kayıt oluşturabileceği kaydedildi.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele veren Sarı Yeşilli ekip Şanlıurfa Spor, kendi evinde Isparta 32 Spor'u 2-1 mağlup etti.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup 31. hafta maçında Şanlıurfa Spor 11 Nisan Stadyumunda oynanan karşılaşmayı 2-1'lik skorla kazandı. Şanlıurfa Spor Isparta 32 Spor'la sahasında karşılaştığı maçta maçın henüz başında 1. dakikada tehlikeli gelen Şanlıurfa Spor, Bünyamin Balat'ın attığı golle skoru 1-0 yaptı. 35. dakikada konuk ekip Isparta 32 Spor, Erkan Süer'in attığı golle maçta eşitliği sağladı. İlk yarıda karşılıklı atılan gollerle 1-1 beraberlikle bitti. İkinci yarıda Şanlıurfa Spor'da Seyit Gazanfer'in yerine oyuna dahil olan Semih Karadeniz maçın 46. dakikasında attığı golle Şanlıurfa Spor'u 2-1 öne geçirdi. Her iki takımın çabası sonucu değiştirmeyince maç Şanlıurfa Spor'un 2-1 üstünlüğüyle sona erdi.
Bu haberle birlikte ana haber bültenimize noktalayalım sevgili izleyenler. Yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.